Merhaba, bugün size alanın en önemli makalelerinden birinin özetini anlatmak istiyorum. Genel olarak ne anlatmaya çalıştığını. Böylece siyaset bilimi öğrencileri de yeterliğe hazırlanan arkadaşlar için de bunun faydası olacağını düşünüyorum. Bu makaleye tek bir videoda yer vermek istiyorum. Çünkü genellikle uluslararası ilişkilerde ve bölümde de çok fazla konuşulan bir makale. Wallenstein'ın Dünya Sistemleri Teorisi. Öncelikle adı üstünde Wallenstein bu geliştirdiği sistemde sistem seviyesinden incelemektedir. Yani sisteme bakmaktadır. Devletlere, ulus devletlere değil, daha çok bir sistem analizi yapmaktadır. Ve ülkeleri ana olarak üç farklı sınıfa böler. Bunların ilki core countries dediği merkez ülkelerdir. Bunu bir çekirdek olarak düşünebilirsiniz. İkincisi etrafındaki semi-periphery ülkeler dediği yarı çevre ülke diye denebilir. Ve en sonunda da dışında periphery ülkeler dediği en dış çevre ülkeler. Böyle bir ayrım yapmasının sebebi ülkeler arası ticaret, ülkelerin arasındaki ticarete göre ülkelerin konumunu belirlemiştir. Ve kapitalist dünya ekonomisinin nasıl var olduğunu, nasıl geliştiğini bu makalede nasıl oluştuğunu anlatmaya çalışır. Ve bu sistemin, bu düzenin nasıl oluştuğunu makalesinde. Ve der ki dünya kapitalist sisteminin ana karakteristiği her zaman maksimum kâra ulaşmaktır. Ve bu dünya sistemi ülkeleri üyelerinin ise, yani devletlerin her birinin birbiriyle karşılıklı bir bağımlılığının olduğunu ve birbirleriyle bağımlı olduklarını söyler. Yaptıkları işte değiş tokuşlarda, ticaretlerde bu tarz bir birbirlerine bağımlılık oluşturduğunu söyler. Ancak bu bağımlılığın derecesinin kendi aralarındaki işte bu bahsettiği üçlü sistemdeki yerlerini belirlediğini iddia eder. Yani merkez ülkesinin semi-periphery dediği ülke, semi-periferiye dahil olan bir ülkeye olan bağımlılığı semi-periferinin merkez ülkeye olan bağımlılığından çok daha azdır. Ve bu yüzdendir ki semi-periferideki ülke çoğunlukla o semi-periferidedir. Ve bu aralarındaki ilişkiyi sömüren ve sömürülen olarak gösterir. Yani merkez ülkeleri, merkez core countries dediği merkez ülkeleri sömüren ülkeler olarak adlandırır.
Yarı çevre, semi-periphery ve çevre ülkeleri, periferi ülkeleri ise sömürülen olarak adlandırılır. Ancak burada dikkat etmemiz gereken şey semi-periphery'nin özel bir yeri vardır. Bunu birazdan açıklayacağım. Neden özel bir yeri olduğunu. Çünkü ama ancak şunu aklımızda tutalım. Semi-periphery ülke hem sömüren hem sömürülen olarak geçer. Periphery sömürülen, semi-periphery sömüren ve sömürülen, core countries yani merkez ülkeler ise sadece sömüren ülkeler olarak adlandırır. Ve bu aralarındaki ilişki gelişmişlik seviyeleri ve aralarındaki eşitsiz ticaret ilişkisine göre belirlenmektedir. Ülkelerin hangi konuma geçeceği, yani merkez mi, semi-periferi mi yoksa periferi mi? Tabii ki Wallenstein'ın makalede konuşmadığı bir takım diğer faktörler de vardır. Yani makalenin aynı zamanda bu teorinin çok eksiklikleri de vardır her teoride olduğu gibi. Bunlardan en önemlisi mesela bir takım ekonomik olmayan faktörleri hesaba katmamasıdır. İşte örneğin tehdit algısı ülkelerin ya da müttefikler, ittifaklar, bunların ittifakların sizin hangi konumda olacağınıza karar vermesi gibi dünya sistemindeki. Wallenstein aynı zamanda devlet ve yerel burjuvazi arasında bir çıkar ilişkisi, ilişki harmonisinden bahseder. Ve merkez ülkelerin en önemli özelliklerinden birinin yerli burjuvazinin çıkarlarını koruması ya da onu iyi yansıtması olarak görür. Ancak bu aynı zamanda merkez ülkelerin state machinery olarak adlandırır onu. Devletin ne kadar güçlü olduğunu da belirlemesinde bir rol oynamaktadır. Diğer önemli bahsedebileceğim size şeylerden biri ise bu Wallenstein'ın bahsettiği semi-periferi ülkeler. Şimdi size biraz önce bahsettiğim şeyden bahsetmek istiyorum. Çok önemli olarak adlandırılır. Ve ekonomik sistemin en önemli kısmını oluşturur der. Çünkü kapitalist dünya ekonomisinin çalışmasını, düzgün çalışmasını sağlayan şey asıl bu semi-periferi ülkelerdir. Bunlar <clears throat> daha önce de bahsettiğim gibi hem sömürülen hem sömüren ülkelerdir.
Ancak şu soruyu da sormaktadır aynı zamanda Wallenstein. Yani peki der, sömürülen kesim daha fazla sömüren kesimden ziyade. Peki neden bu sömürülen kesim ayaklanmıyor? Ya da neden hani haklarını aramıyor? Ya da neden bir şey yapmıyorlar sistemi değiştirmek için? Ve bu adil olmayan düzeni hani değiştirmeye uğraşmıyorlar. Buna cevap olarak 3 tane mekanizma söyler. 3 tane mekanizma vardır der Wallenstein. Bunu engelleyen, bu insanların haklarını aramalarını engelleyen 3 tane ana sistem vardır. Bu sistemlerden birincisi der, askeri gücün burjuvazinin elinde olması. Birincisi budur der. Ve dolayısıyla siyasi stabiliteyi sağlar. İkincisi ideolojik bağımlılık. Yani bahsetmeye çalıştığım şey şu, bu yanlış anlaşılmasın, propaganda değil. İnsanların bu sistem bozulursa eğer kendilerinin de zararına olacağını inanması. Kısacası bu şekilde açıklar bunu. Yani insanların da bu sistemi kendilerinin de devam ettirmesini hissettirme zorunluluğu. Yani sömürülen kısım bir sömürüldüğünün farkında değil der, demeye çalışır yani. İkincisi ise onların da bu sistemin devamlılığını kendi çıkarları için en iyisi olduğuna inanmaları olarak belirtir. Üçüncüsü ise bu semi-periferinin varlığıdır der. Çünkü semi-periferi, periferi ve core arasında da aynı zamanda bir geçiş sağlamaktadır. Aynı zamanda Wallenstein'ın, şimdi Wallenstein peki devleti nasıl tanımlamaktadır? Wallenstein'ın devlet tanımı nedir? Nasıl yapmıştır? Öncelikle Wallenstein devlet tanımı çok havada kalmaktadır. Bunun en önemli sebebi, videonun en başında da anlattığım gibi Wallenstein bir sistemik teori, sistemik bir teori yani sistemi açıklamaya çalışmaktadır. Devletleri değil ya da devlet yapılarını değil. Dolayısıyla devleti önemsiz olarak görür. Çünkü önemsiz olarak görür ve devletin tam bir tanımını yapmamaktadır makalesinde. Ancak makalesinden devlete bakış açısını çok net bir şekilde anlayabiliriz. Öncelikli olarak sistemin nasıl ortaya çıktığını inceler ve devletlerin analiz birimi, yani devletlerin incelenmemesi gerektiğini söyler. Çünkü sıkıntı sistemdedir der. Kapitalist ve devletleri bu kadar önemsiz görmesinin en önemli sebebi kapitalizmin der, sınırları yoktur der. Yani onun için sahte sınırlardır der. Ülkelerin sınırları, işte koydukları bir takım şeyler. Ve milletler ötesi bir şeydir der kapitalizm ve dinler ötesi bir şeydir der. Dolayısıyla devletin burada bir etkisi yoktur. Bu bir sistemdir der. Devletlerle alakalı bir durum değildir der. Dolayısıyla Devletlerin incelenmemesi gerektiğini, kapitalizmi anlamak için sistemin incelenmesi gerektiğini belirtir. Ve tabii ki bu makalede ticaretin önemini görüyoruz. Wallenstein aynı zamanda bu ilişkilerin, yani bu sistemi kuran şeyin eşit olmayan ticaretten geldiğini savunur. Şimdi size sistemi genel olarak anlatmak gerekirse kafanızda genel bir yapı oluştu. Merkez, semi-periferi ve periferi ülkeler. Peki bu sistem nasıl işliyor? Bunu şu şekilde düşünebilirsiniz. Merkez ülkeler dediği, çünkü Wallenstein'ın makalesi de çoğunlukla baktığımızda örnek olarak 19. yüzyıl Avrupa ülkelerini görebiliriz. Özellikle kolonileşme dönemine bakabiliriz. Örneğin bir ülke düşünün. Bu merkezdeki ülke semi-periferi ve periferi ülkelerden ana maddeleri alıyor. Raw material dediğimiz. Ana madde nedir? Pamuktur, işte yündür, kahve çekirdeğidir. Bunları satın alırlar buralardan. Daha sonra kendi ülkesinde bunları işler. Industrial Revolution zaten Avrupa'da bildiğiniz gibi oldu. Ve merkez ülke olarak sayar onları Wallenstein. Bunları kendi ülkesinde işler. Ne yapar? O kahve çekirdeğini Afrika'daki bir ülkeden alır, işler, onu kahve yapar. Daha sonra ne yapar? Periferi ülkeye belki kahveyi satmaz ama semi-periferi biraz daha gelişmiştir periferiye oranla. Biraz daha endüstriyelleşmiş ama merkez ülke kadar endüstriyel bir ülke grubu değil semi-periferi. O kahveyi alır mesela semi-periferiye satar ve oradan kar elde eder. Sonra ne yapar? Gider semi-periferiden pamuk alır, kendi ülkesinde işler onu, kıyafet yapar. Bunu 2 katı, 3 katı fiyatına periferi ülkesine satar. Ve sistem bu şekilde işler der. Ha, semi-periferi ülke ne yapar? Yani ortada bizim merkez ülkeler vardı. Onun etrafındaki semi-periferi, azıcık biraz daha gelişmiş ülkeler. O ne yapar? Onlar ise bu raw material, ana maddeyi periferiden alır, yine periferiye satar. Yani semi-periferi periferiyi sömürür, core, ana merkez ülkeler hem semi-periferiyi hem periferiyi sömürür. Genel olarak bu şekilde teori, Wallenstein bahsettiği teori budur ve ilk çıktığında Wallenstein teorisi gerçekten alanda çok önemli ve ana makalelerden biri haline geldi. Ana teorilerden biri haline geldi.
Tabii ki üzerine çok fazla başka fikirler ortaya çıktı, farklı makaleler ortaya çıktı. Bunları genel olarak konu konu işleyeceğim. Sadece bu makaleyi ayrıntılı işlemek istedim. Çünkü dediğim gibi hem lisans seviyesinde özellikle Türkiye'de bu makale üzerinde çok duruluyor. O yüzden en azından ana fikri anlamanız, bir faydası olması açısından bu makaleyi ayrı bir video şeklinde çekmek istedim. Teşekkür ederim bugün dinlediğiniz için.